Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Ee, bugün yeni bir yer keşfedeceğiz. Halfeti'deyiz.
Şanlıurfa Halfeti'deyiz, değil mi?
Halfeti'deyiz.
Evet arkadaşlar, bugün de Şanlıurfa'da yeni bir yer keşfedeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaşlar dün söylediğimiz gibi ama şu anda çok sıcak Urfa'da.
Turlar da gelmiş, bayağı otobüsler, insanlar var. Bugün pazar, ondan mı acaba?
Bilmem arkadaşlar, bir de Urfa
Sağdan mı gitsek Talha Yusuf şöyle?
bence de öyle taraf. Arkadaşlar bir de e, Urfa insanlığın ilk doğduğu yerlerden biri olarak biliniyor. O yüzden çok ziyaretçi var Urfa'da.
Evet. Evet. Orası Göbekli Tepe ama biz oraya gitmedik değil mi?
Evet.
Gidemedik oraya.
Vaktimiz yetmedi arkadaşlar. Bu iki günlük süreçte çok vaktimiz yetmedi. Arkadaşlar.
Şöyle gidelim. Gel. Önden gidebilirsin sen Talha Yusuf. Of çok serin Talha Yusuf.
Evet.
<laughs> Düşüyordum, dikkat et.
Arkadaşlar.
Nasıl?
Arkadaşlar fark ettiyseniz suda çok çöp var. Dün dediğim gibi çöpleri yere, yere atmıyoruz, sulara atmıyoruz.
Evet Talha. Nereye atıyoruz?
Çöpe atıyoruz.
Çöp kutusuna atıyoruz değil mi?
İsteyenler geri dönüşü bilen, geri dönüşü bilenler e, çöpleri geri dönüşemeyenleri de çöpe atıyoruz.
Evet, geri dönüşümü mümkün olanlara geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Değil mi? Aferin oğluma.
Evet.
Burada kafeler de var.
Suyun üstünde kurulmuş kafeler var.
Evet. Şöyle detaylı bir gösterelim. Şöyle seni de bir çekeyim Talha Yusuf.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şu anda uykudan yeni uyandım, <laughs> ondan böyle yüzüm kötü duruyor.
Hiç de kötü durmuyor. Çok tatlısın. Burada hava sıcak olduğu için Talha Yusuf şort ve tişört giymeye devam etti. <laughs> Çok şirin kafeler, restoranlar var gerçekten burada.
Evet arkadaşlar, burada fark ettiyseniz eski Konaklar, eski oteller var.
Bakalım bir neler varmış.
Şöyle. Adana zaten bir e, ay Urfa e, doğu tarafı mıydı neydi?
Adana değil, Urfa.
Yani doğu tarafında çoğu kişiler e, konak yapıyorlar arsalarına veya otel yapıyorlar.
Güneydoğu.
E, o yüzden e, burada görmek normal arkadaşlar.
Evet, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Şanlıurfa. Biraz da tepeleri çekelim. Mimari yapısı.
Arkadaşlar istiyorsanız size şimdi tekne süreyim.
<laughs> Yok sürme. Biz biraz mimariye bakalım.
Yani burada ya. Kutsal yıkılmış, dökülmüş. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Bana. Abla.
Dur gölge hemen geç anne, dur değil mi?
Satılık tekneler görebilirsiniz burada.
İlerideki ne TALHA YUSUF? Cami mi?
Batık cami olabilir. Pardon, Batık cami burada mı?
Batık şehir buradaydı zaten değil mi Ramazan? Hı? Batık şehir buradaydı. Onu vapur turunda göreceğiz TALHA YUSUF.
Vapur turunda mı göreceğiz?
Hı hı.
Arkadaşlar size de Batık şehri gösterebiliriz. Dalgıçlar arasına geliyor Batık şehri, böyle dalıyorlar, bakıyorlar. Arkadaşlar. Batık şehri böyle.
Dikkatli bir şekilde geç oradan. TALHA YUSUF.
Buradan dikkat edin. Anne geri dönelim bence.
Gel bakalım şuralara da sonra döneriz. Camiymiş burası.
Batık cami olamaz çünkü buralarda bakması gerekiyor. Ha, Batık cami burası değil.
Ama şu tarafa hiç fotoğraf falan çekiyor.
Arkadaşlar vapur turu. Şöyle bakabilirsiniz.
Şurada da dükkanlar var. Ufak ufak.
Evet arkadaşlar. Siz de öyle tek başınıza bıraktık, kusura bakmayın.
Gelecek mi Asel? Asel'e bir şeyler bakmaya gitti abi.
Geç bakalım. Nereye?
Aa, şu anda bir köprüye gidiyoruz arkadaşlar. Şanlıurfa Büyük Belediye Sosyal okuyamıyorum şurayı.
Tesisleri.
Tesislerin köprüsüne gidiyoruz arkadaşlar. Köprüye buradan galiba giriliyor. Evet, şu taraftan gelmeniz lazım.
Evet, köprüye giriş yaptık.
Arkadaşlar insanlar şu anda kimse yok. Böyle sallar var. Size o sal satmak istediğim tekne şuydu arkadaşlar. Ona bir bisiklet işte.
Onlar bisiklet. Hı hı. Bisikleti.
Arkadaşlar insan şu anda korkuyor.
Şu çok tatlıymış TALHA YUSUF.
Çok da derin.
Şöyle oluyor
Sağlam mıdır?
Günün sonunda tanesi beş T L'den. Sıkıntı değil. Bedeli neyse, bedeli neyse ödersin.
Çok güzel.
Aa, doğru. Anne bırak. Gel bak. Arkadaşlar şu anda senin şu anda çok pis sallanıyor köprü.
<laughs> Evet, köprü yürürken sallanıyor gerçekten.
Yani üstü, üstüne binlerce kişi geçiyor.
Şöyle. Şurada dur da seni de alayım. Hoş görünüyor. Of.
Arkadaşlar bu teknenin içinde günde milyarlarca kişi geçiyor.
<laughs> Ne oldu? Çok mu sallandın? <laughs> Burada da bir fotoğraf çekinelim bence.
Arkadaşlar <laughs> bence de. Ama bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar yani bu köprünün üstüne günde milyarlarca kişi geçiyor. Yani böyle e, sağlam olması <laughs> normal olabilir.
Arkadaşlar şimdi tekne turuna gidiyoruz. TALHA YUSUF. Hazır mısın tekne turuna?
Evet, evet, evet.
<laughs> Hadi o zaman giriş yapalım.
Arkadaşlar korkuyorum. Hangi tekneye bineceğiz?
Şu tarafa mı gideceğiz acaba? Şu tarafa gidiyorlar da.
Bakalım isterseniz.
Şu tarafa doğru mu gidiyoruz? Hadi devam et Talha.
Ha, Fenerbahçe'ymiş bu. Üf. Çok korkunç.
Şurada ördekler var. Ördekler ailesi.
Samsat'ta da görmüştük.
Evet.
Burası Samsat'ın neredeyse aynısı.
Bura biraz daha mı büyük sanki?
Hangisine bineceğiz? Buna mı bineceğiz?
Devam ediyormuşuz.
Bu yolun sonuna galiba.
Binince devam edelim çekmeye, olur mu?
Olur.
Teknemize bindik.
Arkadaşlar çok iyi bir.
Üst kata çıkalım Talha Yusuf.
Bunu atlama yeri yazları.
Yer var mı acaba?
Yer çok az var. Şu anda teknedeyiz.
Evet, tekne turumuz başladı arkadaşlar.
Su jandarması. Martılar uçuşuyor arkadaşlar. Çok heyecanlı bir tur olacak. Başlıyoruz. Şu an, şu anda vapurdayız.
Kollarını açabilirsin.
Gördüğünüz gibi suyun üstüne gidiyoruz. Çok korkunç. Düşünsenize batıyoruz.
Allah korusun. Niye öyle şeyler söylüyorsun?
Allah korusun. Allah.
Evet.
Aslı abla. Şu anda bakın e, ilk, ilk durağımız nere?
Söyleyecekler geldiğimiz zaman. Tanıtacaklar bize.
Evet. Arkadaşlar çok serin değil mi?
Evet, çok serin.
Arkadaşlar. O kadar çok rüzgar var ki saçımın şekli değişti.
Güzel oldu ama.
Milattan önce sekiz yüz elli beş yılında Asur Kralı üçüncü Salmanassar tarafından zapt edildiği zaman Şitamrat adını taşıyordu. Yunanlılar bunu değiştirerek Urima adını koydular. Süryaniler ise Kal Aromeyta ve Hezna Deremeyya adını kullanmışlardır.
Şehir Arapların eline geçtikten sonra Kal'at Rum adını almıştır. İkinci yüzyılda Bizanslılar Halfeti'ye Romain Kalyo adını vermişlerdir. bin iki yüz doksan yılında Eşref komutasındaki Mısır ordusu Halfeti'yi yeniden ele geçiriyor ve ona Kal'at-ül Müslimin adını veriyordu. bin beş yüz on altı yılında zamanın akışı değişir. Mercidabık Savaşı'nı kazanan Osmanlı Halfeti'yi de ele geçirir. Osmanlılar ilk kez bu dönemde kente Kale-i Zerrin yani Altın Kale, Urumgala ve giderek Rum Kale demeye bu dönemde başlamışlardır. Hazreti İsa'nın havarilerinden Johannes'in Roma döneminde Rum Kale'de kayadan oyma bir odada İncil'in nüshalarını çoğalttığı bin yüz on üçte üçüncü Gorgias Rum Kale'ye başpiskoposluk makamını taşıyarak stratejik kimliğinin yanı sıra önemli bir dini merkez olmasına da yol açmıştır. yüz yirmi çarpı iki yüz metre ebatlığındaki dikine kesilerek ulaşılması zorlaştırılan doğal kaya platform üzerine oturtulmuştur. Sur duvarı mektedir. Batı yöndeki kapıya Merzimen Çayı üzerindeki köprüden ulaşılmaktadır. Kapıdan girildikten sonra doğal kapıya uygun kademeli olarak yapılan burçlara açılan üç ayrı kapıdan gelip iç kaleye girilmektedir. Fırat Nehri'ne bakan doğu kapısına ancak Fırat geçildikten sonra ulaşabilmektedir. Böylece kalenin kendine özgü savunma sistemi oluşmuştur.
Ben yürekten vuruldum, ben yürekten vuruldum.
Dönüş alıyor.
Burası da batık şehir. Şu da batık cami. TALHA YUSUF.
Evet. Batıkşehir anne suyun altında mı şu anda?
Kalmış, evet, zamanda suyun altında kalmış.
Hala suda mı?
Evet. Suyun altında bir şehir kalmış.
Neden çıkmıyor ki hiç? Barajdan dolayı mı?
Hı hı. Yükselmiş su.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in turunu Ve görüşürüz. Urfa gezimiz burada bitmektedir. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bizim Halfeti tekne turumuz burada sona erdi. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.